Belarus, Avrupa'da doğayla zengin geniş bir toprak, sonsuz ormanları, bakir gölleri ve benzersiz kültürüyle öne çıkar. Dünyayı keşfete katılın. Bu büyüleyici ülkenin güzelliklerini, insanlarını ve yaşam tarzını keşfedin. Belarus, Avrupa'da geniş ve doğa zengini bir ülke. Belarus, resmi adıyla Belarus Cumhuriyeti, Avrupa'nın en zarif ülkelerinden biridir. Önceden Sovyetler Birliği'nin bir parçası olan ülke, kıtanın kuzeyinde yer alır. Batıda Polonya, kuzeyde Litvanya ve Letonya, doğu ve güneyde ise Ukrayna ve Rusya ile kara sınırlarını paylaşır. Denize kıyısı olmayan Belarus, Rusya ile Avrupa arasında stratejik bir konuma sahiptir. Toprak büyüklüğü Rusya'nın engin arazileriyle karşılaştırılamasa da Belarus Avrupa standartlarına göre oldukça geniştir. iki yüz yedi bin kilometre karelik yüzölçümüyle birçok Avrupa ülkesinden büyüktür. Bu büyüklüğe rağmen yaklaşık on milyonluk nüfusuyla aşırı kalabalık olmayan dengeli ve konforlu bir yaşam alanı sunar. Ülkenin kıyısı yoktur ve geniş düzlükler ile bataklıklarla kaplıdır. Aslında Belarus'un yaklaşık yüzde kırkı ormanlar ve göllerle kaplıdır. Bu da onu doğa odaklı bir ülke haline getirir. İnsanlar ve kültür. Belarus, geleneklerin ve mirasın derin bir saygıyla korunduğu sıcak ve misafirperver bir topluma ev sahipliği yapar. Belarus kültürünün en çok konuşulan yönlerinden biri kadınlarının zarafeti ve çekiciliğidir. Doğal güzellikleriyle sıkça takdir edilen bu kadınlar sadece dış görünümleriyle değil, aynı zamanda nezaketleri ve misafirperverlikleriyle de tanınırlar. Moda anlayışları hem zarafeti hem de kişisel bakıma verdikleri önemi yansıtır. Bu da onları küresel çapta öne çıkarır. Görselliğin ötesinde Belarus halkı genel olarak samimiyetleri ve cömertlikleriyle tanınır. Ziyaretçilerin yerel halkın evine davet edilmesi yaygındır. Bu da Belarus misafirperverliğini bizzat deneyimleme fırsatı sunar. Güçlü aile değerlerine ve toplumsal ruha verilen önem, Belaruslularla etkileşimleri unutulmaz ve zenginleştirici kılar. Belarus'a seyahat. Macera arayanlar ve kültürel keşif peşindekiler için Belarus, hak ettiği değeri henüz görmemiş bir cevherdir. Başkent Minsk, çeşitli uluslararası şehirlerle iyi bağlantılara sahiptir. Doğrudan uçuşlarla yolculuk oldukça rahattır. Belarus'u cazip kılan yönlerden biri de esnek vize politikasıdır. Seyahat edenler, milliyet fark etmeksizin otuz güne kadar vizesiz kalabilir. Ayrıca birden fazla ziyaret planlayanlar için Yılda toplam doksan güne kadar vizesiz kalma hakkı da sunulmaktadır. Ancak dikkat edilmesi gereken bazı temel kurallar vardır. beş günden fazla kalacak ziyaretçilerin ikametlerini kaydettirmeleri gerekir. Bu genellikle oteller ya da yerel yetkililer aracılığıyla kolayca yapılabilir. Bir diğer önemli şart da sağlık sigortasıdır. Özellikle Schengen dışı ülkelerden gelen ziyaretçiler için. Ücreti oldukça uygundur. Bir aylık poliçe yaklaşık otuz bir euro, yıllık plansa yüz yetmiş beş euro civarındadır. Böylece ziyaretçiler ihtiyaç duyduklarında sağlık hizmetlerine erişebilirler. İş gücünde kadınlar. Kadınlar Belarus toplumunda yalnızca aile yaşamında değil, ekonomik kalkınmada da hayati bir rol oynar. İş gücünün çoğunluğunu oluştururlar ve eğitim, sağlık ve teknoloji gibi sektörlere önemli katkılar sağlarlar. Belarus aynı zamanda tarımsal üretimde güçlü bir ülkedir. Özellikle süt ürünleri üretiminde öne çıkar. Avrupa'nın en büyük süt üreticisi olan ülke, ulusal beslenme düzeninin temelini oluşturan çeşitli kaliteli süt ürünleri sunar. Bu taze ve doğal gıdalara erişim, Belarusluların uzun ömürlü olmasına katkı sağlamış, birçok kişi seksen yaşını aşarak yaşamaktadır. Ülke aynı zamanda patates üretimiyle de tanınır ve dünyada yedinci sıradadır. üç yüzden fazla patates bazlı yemekle patatesin Belarus mutfağında temel bir malzeme olması şaşırtıcı değildir. Draniki, patates pankekleri ve koldun, patates mantısı gibi geleneksel tarifler Belarusluların bu mütevazı sebzeyi yaratıcı biçimlerde diyetlerine dahil ettiklerini gösterir. Cinsiyet dengesizliği ve göç. Modern Belarus'u şekillendiren önemli bir demografik değişim vardır. Birçok erkek daha iyi iş olanakları için diğer Avrupa ülkelerine veya Rusya'ya göç etmektedir. Bu durum beş milyondan fazla kadına karşılık dört buçuk milyon erkekle bir cinsiyet dengesizliğine yol açmıştır. Bu nedenle özellikle Minsk gibi kentsel merkezlerde kadınlar kamusal hayatta daha görünür hale gelmiştir. Belarus'a taşınmayı düşünenler için bu demografik eğilim fark edilebilir düzeydedir. Belaruslu erkekler genellikle içine kapanık olarak algılanır, daha sessiz bir sosyal duruş sergilerken kadınlar daha açık ve iletişime yatkındır. Bu kültürel dinamik, sosyal etkileşimleri etkiler ve Belarus'u yerel topluluklarla kaynaşmak isteyen yabancılar için ilginç bir yer haline getirir. Ülkenin karşılaştığı bir diğer zorluk ise doğum oranlarındaki düşüştür. Bu durum uzun vadede ulusal kimlik ve ekonomik istikrar üzerinde etkiler yaratabilir. Hükümet, aile büyümesini teşvik etmek için çeşitli politikalar uygulamaya koymuştur. Ancak bu eğilim ülkenin geleceği açısından hala endişe kaynağıdır.
Yiyecek ve mutfak. Belarus mutfağı, taze malzemelere vurgu yapan doyurucu ve sade yemekler etrafında şekillenir. Geleneksel yemekler hala popülerliğini korurken, modern mutfak etkileri de yerel damak zevkini etkilemiştir. Şaşırtıcı bir şekilde pizza ülkede favori bir seçenek haline gelmiş ve şehirlerde, kasabalarda kolaylıkla bulunabilir duruma gelmiştir. Et severler için Belarus birçok seçenek sunar, ancak yerel beslenme alışkanlıklarında domuz eti baskındır. Et bazlı ürünlerin yüzde sekseninden fazlası domuz içerir. Bu da Müslüman ziyaretçiler için uygun alternatifler bulmayı zorlaştırır. Balık da temel besinlerden biridir ve genellikle çiğ olarak sunulur. Özellikle sushi tarzı yemekler oldukça popülerdir. Bu eğilime aşina olmayanlar çiğ balığın Belarus mutfak kültürüne ne kadar derinlemesine yerleştiğini görmekte şaşırabilir. Dışarıda yemek yerken bahşiş vermek alışılmış bir davranıştır. Genellikle toplam hesap üzerinden yüzde on oranında bırakılır. Bu uygulama iyi hizmetin sağlanmasını teşvik eder ve restoranlar ile kafelerde genel olarak beklenen bir nezakettir. Alkol kültürü. Belaruslular alkol toleranslarıyla tanınırlar. Bu durum İrlandalılarla kıyaslanabilecek düzeydedir. Vodka ve bira sosyal buluşmalarda ve günlük yaşamda temel içkilerdir ve çoğu zaman su gibi rahatça tüketilir. Bu içki kültürü tarihsel olarak köklüdür. Vodka geleneksel kutlamalar ve aile etkinliklerinde merkezi bir rol oynar. Alkolün ötesinde Belarus'un kültürel cazibesi kendine özgü mimarisiyle de dikkat çeker. Ülke, Sovyet döneminden kalma birçok yapıyı koruyarak ziyaretçilere hala modern şehir manzaralarına yansıyan geçmişe dair bir pencere sunar. Minsk, planlı sokakları ve görkemli binalarıyla tanınırken, daha küçük kasabalar Belarus mirasına dair daha samimi bir bakış sunar. Ahşap evler, Ortodoks kiliseleri ve kartpostallık kırsal manzaralar buna örnektir. Turizm, Belarus'un zengin tarihi, sıcak misafirperverliği ve canlı geleneklerinin daha fazla kişi tarafından fark edilmesiyle gelişmektedir. İster hareketli şehir sokaklarını, ister huzurlu kırsal bölgeleri keşfediyor olun, Belarus, keşfedilmeyi bekleyen hikayelerle dolu büyüleyici bir destinasyon olacaktır. Tarihsel arka plan. Belarus, yirminci yüzyıla kadar sık sık Rusya ve Polonya arasında mücadeleye sahne olmuş, jeopolitik çatışmaların ortasında kalmış uzun bir tarihe sahiptir. Tarih boyunca toprakları Rus, Polonya ve Avusturya imparatorlukları arasında bölünmüştür.
Dünya Savaşı sırasında Belarus, Alman işgali altındaydı. Ancak Almanya'nın yenilgisiyle geri çekilmesi sonucu Polonya Batı Belarus'un bir kısmını ilhak etti. Daha sonra Belarus günümüzdeki sınırlarıyla Sovyetler Birliği'ne bağlı bir cumhuriyet oldu. Diğer Sovyet devletleri gibi Belarus da bin dokuz yüz doksan birde bağımsızlığını kazandı. Günümüzde Belaruslular özellikle dil ve kültürel miras açısından Rusya ile güçlü bağlarını sürdürmektedir. Nüfusun yüzde sekseninden fazlası Ortodoks Hristiyanlığa mensuptur. Katolik nüfus ise nispeten küçüktür. Katolikliğin yaygın olduğu Orta Avrupa'nın aksine Belarus ağırlıklı olarak Ortodokstur. Ayrıca Belarusça ve Rusça, Rusya dışında daha az konuşulan dillerdir. Etnik olarak Belaruslular kendilerine özgü bir Slav görünümüne sahiptir. Genellikle açık tenli, sarı saçlı ve uzun boyludurlar. Belarus'ta yaşamak ve çalışmak. Belarus'a taşınmayı düşünenler için süreç, kapsamlı bir hazırlık ve yerel düzenlemelere uyum gerektirir. Kısa süreli ziyaretçiler vizesiz kalma avantajından yararlanabilirken, uzun süreli oturum isteyenlerin bürokratik işlemlerle karşı karşıya kalması gerekir. Başvurular uygun büyükelçilik veya konsolosluklara yapılmalı. Onay süresi milliyet ve kalış amacına göre değişiklik gösterebilir. Belarus'a yerleşmede ikamet izni almak temel bir adımdır. Bu izni almanın iki ana yolu vardır. Bir Belarus vatandaşıyla evlilik. Bu yol oturum iznine ulaşmanın en doğrudan yoludur. Ancak yasal süreçler ve belge gereklilikleri yerine getirilmelidir. Kayıtlı bir şirketle istihdam, Belarus'taki bir işveren yabancı çalışanı destekliyorsa, ikamet izni alma süreci belirgin şekilde kolaylaşır. Ancak şirketin resmi olarak kayıtlı olması ve yerel vergileri ödemesi gerekir. Belarus büyük bir göçmen destinasyonu olmasa da iş gücüne başarıyla entegre olanlar teknoloji, eğitim ve sanayi alanlarında fırsatlar bulabilir. Öte yandan iş kurmak ve girişimcilik ek yasal zorluklar barındırır. Yerel ortaklıklar ve devlet onayları gerektirebilir. Güvenlik ve gece hayatı. Belarus, Avrupa'nın en güvenli ülkelerinden biri olarak geniş çapta kabul görmektedir. Suç oranları düşüktür ve şiddet suçları nadiren yaşanır. Alkol tüketiminin yaygın olduğu bir kültür olmasına rağmen kamusal davranışlar genellikle disiplinlidir ve çoğu insan sosyal ortamlarda özdenetim gösterir. Ülkenin gece hayatı ise yeterince takdir edilmeyen bir cazibedir. Özellikle Minsk, barlar, gece kulüpleri ve çeşitli zevklere hitap eden kültürel performanslarla canlı ve etkileyici bir ortam sunar. Şehir, akşam saatlerinde aydınlatılmış sokaklar, aktif yaya bölgeleri ve gece hayatının tadını çıkaran yerel halkla birlikte canlanır. Belaruslularla bağ kurmak isteyenler için temel düzeyde Belarusça veya Rusça öğrenmek büyük fayda sağlar.
Minsk'te İngilizce yaygın olarak konuşulsa da küçük kasabalarda bu oran daha düşüktür. Yerel dili bilmek, güven inşa etmeye ve daha derin arkadaşlıklar kurmaya yardımcı olur. Bu da sosyal uyumu kolaylaştırır. İklim ve hava durumu. Belarus, soğuk kışlar ve ılıman yazlarla karakterize edilen karasal bir iklime sahiptir. Kışlar özellikle sert geçebilir. Ocak ayında sıcaklıklar sıklıkla on derecenin altına düşer ve yoğun kar yağışı görülür. Aşırı soğuklara alışık olmayanlar için kalın kıyafetler, yalıtımlı botlar ve kat kat giyinmek vazgeçilmezdir. Yazlar nispeten sıcaktır ancak nadiren bunaltıcı olur. Sıcaklıklar genellikle on derece ile yirmi bir derece arasında değişir. Bu durum ilkbaharın sonları ve sonbaharın başlarını ziyaret için en uygun zamanlar yapar. Çünkü hava hoştur ve doğal manzaralar en güzel halini alır. Sonbaharın altın tonları ve ilkbaharda açan çiçekler, Belarus kırsalını keşfeden gezginler için kartpostal güzelliğinde manzaralar sunar. Ekonomi ve yaşam maliyeti. Belarus'un resmi para birimi Belarus rublesidir, B N, ve yaşam maliyeti Batı Avrupa'ya kıyasla daha düşük olsa da maaşlar da nispeten mütevazıdır. Asgari ücret aylık yaklaşık yüz elli dolar. Ortalama maaş aylık beş altı yüz dolar arasında. Yabancılar için konut maliyetleri önemli bir konudur. Minsk'te bir odalı dairenin kirası aylık dört yüz dolardan başlar ve buna ek olarak yaklaşık elli dolar da fatura masrafı eklenir. Rusya ve Ukrayna'dan artan göç dalgası nedeniyle kira fiyatları yükselmiş ve bu durum bazıları için konutları daha az ulaşılabilir hale getirmiştir. Özellikle eski binalardaki dairelerin çoğu yirmi otuz yıl önce inşa edilmiştir ve modern mobilyalardan yoksundur. Daha yeni konut projeleri mevcuttur. Ancak bu daireler daha pahalıdır ve genellikle yüksek gelirli kişiler ya da yabancılar için tasarlanmıştır. Yasalar ve düzenlemeler. Belarus'ta hem ziyaretçilerin hem de yerleşiklerin uyması gereken katı yasalar vardır. Bazı düzenlemeler diğer Avrupa ülkelerinden oldukça farklıdır. Evcil hayvan sahipliği, köpek sahipleri kısıtlamalarla karşılaşır, köpeklerin halka açık parklara girmesi yasaktır. Bisiklet kuralları, kamusal parklarda bisiklet sürmek yasaktır. Alkol ve sigara kısıtlamaları, parklar gibi kamusal alanlarda içki içmek ve sigara kullanmak kesinlikle yasaktır. İhlal edenlere para cezası uygulanır. Belarus yasalarının en tartışmalı yönlerinden biri ölüm cezasının halen uygulanıyor olmasıdır. Ülke Avrupa'da idam cezasını sürdüren tek ülkedir. Bu durum Avrupa ülkeleri tarafından eleştirilmiş ve uluslararası ilişkileri germiştir. Temizlik Belarus'ta büyük önem taşır ve yetkililer çevre kirliliğini ciddiye alır. Sivil polisler halka açık alanları sık sık denetler.
Temizlik yasalarını ihlal eden yabancılar para cezasına veya hatta sınır dışı edilmeye maruz kalabilir. Bu nedenle Belarus şehirleri iyi korunmuş sokakları ve kamusal alanlarıyla Avrupa'nın en temiz yerleri arasında yer alır. Sosyal tutumlar ve misafirperverlik. Belarus, nispeten yüksek yaşam standardına ve düşük evsizlik oranlarına sahip bir ülkedir. Bazı Avrupa ülkelerinin aksine sokaklarda yerli Belarusluların dilendiğini görmek nadirdir. Bunun yerine dilenenlerin çoğu ülkeye yeni gelen göçmenlerdir. Belarus toplumunun en dikkat çekici yönlerinden biri yabancılara karşı sergilediği misafirperver yaklaşımdır. Milliyet fark etmeksizin ziyaretçiler ve yerleşik yabancılar genellikle ayrımcılıkla karşılaşmaz. Pek çok Belaruslu kültürel etkileşime açıktır ve yabancılarla yakın ilişkiler kurmak yaygındır. Kültürler arası evlilikler oldukça yaygındır. Birçok Belaruslu yabancı biriyle evlenip daha sonra eşiyle birlikte yurt dışına taşınmayı tercih eder. Genel olarak Belarus, geleneksel değerlerle modern etkilerin harmanlandığı güvenli ve düzenli bir ortam sunar. Ülkenin ekonomik zorluklar ve göç gibi bazı sorunları olsa da benzersiz kültürüne uyum sağlamaya istekli olanlar için yaşamak, çalışmak ve keşfetmek adına büyüleyici bir yerdir. Belarus, büyüleyici doğası ve sıcakkanlı insanlarıyla göz kamaştıran bir ülkedir. Ziyaret ederseniz gerçek bir misafirperverlik deneyimi yaşayacağınızdan emin olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.